Siz bakmayın evli barklı olduğunu abimin. Esas hikayesi Uğur abladır. Kerem ile Aslı'nın ikinden bile daha büyüktür Allah'ıma. Eşsizdir, benzeri yoktur. Bekir abim kurşunlar yemiştir bu yolda. Kaç defa ölümlerden dönmüştür. Uğur ablamın peşinden gezmediği şehir, yürümediği yol, görmediği diyar kalmamıştır memleket. Öyle değil mi Bekir abi yalan mı? Bozuk psikolojim bitimlerle tek gecelik ilişkim Kalem kağıt ve bir de içkim Elbirsiz mutlu olma kaçtı Tuttan o trenler. söz verenler Özlemezler hep bir ilişki Zamanla değiştim gözlerim sakallı falan Algılarda bozukluk yaram kanar Kaçansa zaman Dalgalar cüzüttü dengem zaten hep bozuktu Değerler de üç beğenmezsen siktir Hep verip veriştir böyle düzen Son üç sıfır son üç yılın bok gibiydi Ondan önce çok deliydi çok Yokken aşka dair tablolarla poz verirdim Kankalarla poz verirdim şimdi vermiyorsam siktir İhanetim çığlığı arkalardan gelir Hayat sanma deme beklersin ev değişmemi yok Parıltımın nedeni pırıl pırıl olmam değil Pis etmişsen çoktan bile değişmemin oluyor Neden geldin? Biliyorsun Ne diyeyim ben şimdi sana? Hiçbir şey deme bir tek kalmama izin ver yeter bak Söz veriyorum bu sefer hiçbir şeye karışmayacağım çıkarsan kovarsın. Ya bana çıkarsın? Çıkarmam. Ya çıkarırsan? Çıkarmam ya. Baktım olmuyor bir kenarda kafama sıkarım. Eğer sıkmazsam siksinler. Benim de bir gururum var be. Gördük. Son defasında bütün konuyu ayağa kaldırıp gittin. Sen aşağılama o O tane ne zaman? Ben de benden yedim. Artık iki çocuk Bunu yapma bana. Sen de yapma. Benim için ama hoş. İyi bile olur. Ama insaniyetli olmaz. Sana da yazık haline de. Sen de anla artık başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, duymuş hepsi hesap edildi bunların ya. Her şey hazırım diyorum sana. De ki iyilik ediyorsun, de ki sevap işliyorsun. Herkesin inandığı bir şey vardır bu amına kodumun hayatında. Benim de sensin, ne yapayım? Bu buluyor, buluyor, başka yolu yok,